Selamun aleyküm dostlar. Bugün de yeni bir güne başladık. Bugün iki tane adağımız var. Kan akıtacağız yani. Kime bu adaklarımız? YouTube'dan izleyicilerimize. Bizi izlemişler, bize güvenmişler sağ olsunlar. Aradılar, sordular adağınız var mı diye. Biri ismini vermek istemedi. Birini öyle şey yapacağız. Ankara'ya gidecek biri. Öbürü de Kocaeli'den Gülsüm abla varmış. İsmi Gülsüm ablaymış. Oğlu Eyüp Ozan için bu kanı akıtacağız inşallah. Bizim köyden garibanlara falan dağıtacağız. Demirciye de vereceğiz dünürlerimize. Yani bugün de günümüz öyle geçecek. Koyunumuzu aldık geldik yazdan. Annemle kesme başlayacağız.
Hazırladım.
Şöyle indirelim o zaman.
Koyunların yeri çok iyi. Gelme şekilleri falan çok konforlu. Bakın. <laughs> Aman lan. Ayağından tutuver.
Kurbanlı falan da var. Bunlar normal kan akıtmak için biraz da normalden olsun dediler. Yani aşırı etli koyunlar da var. Şeyde bu kan akıtmaya bunlar şey olarak ideal.
Yani şey bütçemize göre orta boy.
Yani bütçeye göre şey var yani koyun var. İsteyen arkadaş olursa ne demek şey değil, meyil değil.
Oğlum gel bu tarafa. Korkma korkma.
Bu yerine gelecek.
Öyle mi?
Yüksel bugün hasta gibi huysuz gününde. Kolumuza vuracak Hasan, iyi tut.
Aman sen ayağına vurdum.
Dur sen vurdu mu?
Burada.
Onu ben hiç bırak sen oraya, sen niye duruyorsun?
Sana verim değil.
Bana bırak sen bana. Kırarken iyi tutuyorlardı. Niye indirdim böyle?
Şöyle geçireceğiz.
Sen kendi ayağına kendin vurdurmuşsun.
Ya kendim vurdurdum. Olsun bakalım. Ya Allah ya Bismillah. Arkadaşlar suyu kestim herhalde. Karıya bak hele. Oku. Yavru otur gel. Yavru otur da bak. Otur.
Hasan burada şey değil mi?
Bu kurbanımızı yani bu kanı Eyüp Ozan kardeşimiz için akıtacağız inşallah.
Şuna kes ipini. Sonra düzel. Hasan onu ipi bıçağına kesiyor. Çıkıyor mu?
Evet. Başka bir şeye bağlar ya bunu.
He.
O tut ya.
Dur annem.
Bir de ona bak, bir de o karıya bak. Hangisini sonra?
Tamam canım, burada şey yap, yüzerken şey yapalım.
Evet.
Sıkıntı yaratmasın. Evet arkadaşlar, koyunumuzu kestik, adağımızı. Etlerimizi böyle ayırıyoruz. 7 parça yapacağız, daha bitmedi.
Şuraya da göster. Şuraya da göstereceğiz.
Burada iç organları.
Evet.
Evet. Ciğerler falan orada. 7 parça yapacağız. Ondan sonra
Adamın adağını verecek, değil mi?
böyle garibanlara falan dağıtacağız inşallah. Onlar da biraz sonra arabamızda çıkınca beraber sizlerle gezelim.
Göster.
Ondan sonra dağıtalım inşallah. Allah'ım şimdiden kabul etsin inşallah. İşlerini güçlerini rast getirsin.
Dağıtırken devam edelim videomuza.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bu da ismini vermek istemeyen izleyicimizin adağıdır. Bunu da ona keseceğiz. Allah'ım bunu da kabul etsin inşallah.
Allah kabul etsin inşallah.
O zaman geçelim şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle ayırdık. Şimdi bunlar 7 poşet birine. Bunu da ablamın oraya götüreceğiz.
Kendileri dağıtsın.
Onlar kendileri şey yapacaklar. Orada dağıtacaklar. Şunu da biz köydekilere dağıtacağız. O zaman şöyle poşetlerimizi hazırladık. Poşetlerimizi koyalım ve gidelim bakalım. Evet dostlar, şimdi etimizi arabanın arkaya koyduk şöyle. Cano, Yüksüş, annem de orada.
Anne. <laughs>
Şimdi biz kestiğimiz adakları dağıtmaya gidiyoruz inşallah. Yavaş yavaş köydekileri dağıtacağız. Ondan sonra
Birisini buraya verdik iki tane komşumuza.
evet, birini bize şey yaptık değil mi anne? He, birini bize şey yaptık.
Birini biz aldık, birini de komşumuza verdik.
Birimizi komşuna şey yaptık. Bıçak aldık. Onlar da durum pek şey değil.
Evet.
Oradan sonra şimdi de garibanlara, böyle durumlar şey olmayanlara inşallah dağıtacağız. Onların da dualarını alacağız.
Baba ben de çek. Baba.
Oğlumu çek.
Seni mi çekiyorum? Çekiyorum babam. Bir el sallamam izleyicilerimize.
Anne ben yap.
Abo oğlum çok karizma ya.
Ha, saçını yapmış. <laughs>
Kalk da çeksin annem, kalk.
Bir el salla oğlum izleyicilerimize. Ha, el salla.
Salla, salla yükselim, salla.
Ha, merhaba de arkadaşlar de.
Bize benziyor diyorlar öyle. <laughs> Yakından bir daha gösterin.
Bir abone olsunlar diyelim bir.
Bir like atın de.
Like atın diye.
Hadi izleyicilerimize de.
Hadi.
Abanan abanan.
Etinizi dağıtmaya gidiyor da Yüksel, etinizi de.
Size like.
Çek.
Ha.
Şu an Yüksel hepimizden huylanıyor. Sizde koyun kokuyor diyor. Arabaya oturdu. <laughs> Bana da diyordu lavaboya girdi anne üstünü değiştirdi ahır kokuyor diyor.
Babasının elini tutmuyor, hep kokuyor.
Kalan değiştirdim.
Ben de elimde eldiven vardı ya başta zaten. Birinci eldivenim battı birinci.
Yine de kokuyor Hasan.
İkinciye de gelince benim elim az daha tutmayacaktı Yüksel.
Bak köpücük.
Yüksel dur otur annem. Hey aşkım. Ha, dur otur akıllı oğlum benim.
Ama bizden köpük şey aldım.
Sen ne yaptın anne? Yorulduk değil mi biraz?
Yorulduk valla. Bilim ağrıdı, yorulmadım da bilim ağrıdı.
Hava sıcak malum. İki tane adak kestik. Arkadaşlar adağınız falan varsa yani böyle <clears throat> keseriz inşallah, yerine getiririz. Böyle tabi orada yerinizde kestiremiyorsanız <clears throat> güvendiğiniz insanlar yoksa yani hiç sıkıntı yok.
Dağıtmayalım dersen.
Allah'ın izniyle keseriz. Var yani adağlığımız, kurbanlığımız var. Yakın olanlara teslim ederek veririz de yani götürebilirler.
Şanslıya bir Hasan sen.
Al Cano sen. Kameraya Cano'ya geldim. Hiç sıkıntı yok yani arkadaşlar. Aklınıza gelmez. Zaten bizi bilen bildiği için
Yüksel'in süsten işine.
Evet.
güveniyorlar. Allah razı olsun.
Evet canlar.
Biz de inşallah yine
Dünkü
Seviz.
onlar kalsın.
Hülya ablayla da görüştük. Çok iyi birisiymiş yazık.
Yine de her şeye rağmen bir videosunu da çekmek istedik. Hani içleri daha rahat
<laughs>
O da şey yaptı tabii, çekersen çek yani kendine bağlı dedi.
olsun diye.
Ben de çekeyim sonuçta videomuz olsun dedik.
Evet.
Hani
Yüksel niye öyle bakıyorsun saf saf? <laughs> Unuttu biliyor musun?
mesela kendini görerek şey yapıyor da değişik oluyor.
Yo şey yola bakıyor.
Normalde görmeden oluyordu bir de biliyor musun? Arkadan görüyordu.
Yola bakıyorum dedim.
Yola mı bakıyorsun dedin ha?
Mufa bilmeye dedi.
Hey anne.
Mufa. O yıkıldı dedi. Evet. Arkadaşlar bizde.
Et dağıtmaya gidiyor diyor sen.
Unuttu. Unuttu.
Et dağıtmaya gidiyor arkadaşlar.
Ben ne gidiyorum arkadaşlar de.
Ben ne diyorum arkadaşlar?
Babam beni de götürüyordu, alma.
Biz beraber gezmeye çıktık. Bugün de bir gezelim bakalım şöyle.
Al ben babuş.
Yüksel al baban sana mama veriyor.
Al.
Al oğlum.
İyi bunu böyle yiyin.
Bugün yemek de çok yemedi bu. Sabaha kadar su içti. 2 bardağın dolusunda.
Hasta hasta.
3'e doğru döndü. Yine hastalanıyor. He.
Millet hep hastaymış abi.
Midesi de bozuk. Sudan oluyor sudan. Bizim buranın suları çok şeymiş değerli izleyicilerimiz.
Lan.
Bozukmuş sanırım.
Dursun oğlum kaynatıp da içiyor diyor. Daha şeyden bile bizim.
He, kimisi kaynatıyor, kimisi de satın alıyormuş. Biz arıtıcı diye güveniyor da arıtıcı da bozuyormuş.
Evet. Değilmiş, o da değil değilmiş.
He.
Güzel köyümüzü şöyle çekip gidelim. Ben geçen böyle çektim gittim ya, bana yazmışlar. Keşke devamlı köyünüzü çekseniz çok hoşumuza gidiyor diye.
Köyümüz çok güzel.
Köyümüz gerçekten çok güzel. Biz kendi içimizde içinde olduğumuzdan seviyor diye zannediyordum. Demek ki herkese göre güzel. <laughs>
Yani.
Tam yaşanılacak bir yer ya bizim burası.
Şu Nevşehir taşlar var ya, onlar çok seviyorlar. <clears throat>
O evler dikkatlerini çekiyor.
Değil mi?
Evet, oralarda fazla bundan yok galiba.
Olmaz ki, oralar hep apartman ya.
Aynen uzak ya bir de.
Görüyorsunuz bunlar hep yurt dışında yaşayanların evleri. Hep aynı tarzdan yapmışlar yani aynı taştan. Bu taş bir ara bayağı meşhur olduydu. Şimdi ilk hedefimize geldik canlar. Memduh abigile geldik.
Evet arkadaşlar, adamımızın birini buraya vereceğim.
Anne ne ya?
Gidecek annem.
Anne ne ya?
Acayip sıcak Yüksel. İn bakayım akıllım.
Ne?
Ama düşen bebeğim yavaş. Elimden tut beni. Ellerimi tut. Birinde dizimden tut. Dizimden de tut oğlum. Bak düşeceydin yine.
Onu bir ya.
Aha biz de indik.
Adamımız şöyle.
Anne şalvar da vereydin. Yoklar mı evde? Ha şalvar da buradaymış. Biz bir tane hediyelik almıştık. Doğum yapacak Adalet yengemiz onun için. Yok mu evde? Ev sahibi!
Biz geldik.
Yoklar mı?
Çocukların evi açıkta öyle kollar mıydı? Öyle süreli Hasan, bu sürmeli ya, sür bana doğru.
Yok yok.
Bu taraf olmaz, şu taraf olmaz.
Kendine doğru çek.
Şurada bir örtük olduğuna göre olmaz ki.
Sen bir arayaydın ha.
Araba numaralı. Evet arkadaşlar. Şimdi iki kişiye verdik. Ama malum biri yengemdi, Menduhan hanımı. Onlar kendini çektirmek istemediğinden şey yapmadılar. Birini de daima şey yaptık, verdik. Şimdi burada İnar Mahallesi var. Orada Arif abi var. Ona vereceğiz.
Kendilerini çektirmek istemedikleri için çekmedik canlarım. Verdik. İki hisseyi verdik şu anda. Allah'ım kabul etsin inşallah.
Evet, şu an 4 mü olmuş oldu o zaman?
Hı hı.
4 oldu. 2 de önceden şey yaptık komşuyla bize.
Evet, iki de önceden verdik. 4 oldu.
4. Şimdi şu mahalleye girelim.
Sağ taraftan mı gidiyor?
Evet.
Ay soğuk geliyor.
Üşüdün mü yoksa oğlum? Pek sıcak.
Buraları ben de hiç gelmedim. Ben bu mahalleye ilk defa giriyorum desem olur. Vallahi bak.
Herhalde gidin evi de o karşı bak Cansu. Şura şeyini hemen.
Ha, canlar ben bu köyde yaşıyorum da inanın daha hiçbir köşesini öyle didik didik gezmedim yani. Yeni yeni görüyorum böyle. <laughs>
Zaten bu evler yeni yapıldı. Eskiden buralar hep kötüydü.
He.
Şuradan şey yapalım.
Buraya mı vereceğim?
Şurada he.
Şu ev şöyle gel.
Hasan sen gidiyorsun onu bilemez.
Al.
Beraber gidelim gelsin.
Hadi bak.
Ben de mi gel?
Sen Cansu mu varsın?
Dur Yükselim. Sen otur bebeğim, geliyorum ben.
Gel Yüksel yürü be. Gel benim yanıma gel. Gel. Gel.
Gelme, elin kısılır. Babaannem var ya oğlum, otur.
Şuradan beyazın birini alıyorum anne.
Çiğliğin içinde yere birini al işte.
Ama öyle aldık.
Şuraya. Hani sağ sol.
Şuraya şuraya.
Şura aman çekinme sen yakından.
Zaten kimse öldüler ya.
Evde kimse var mı?
Vallahi. Arif abi. Gel abim şunu al da evinize götür.
Gel fıstığım da bunu al. Nasıl kedileriniz varmış ya?
Teşekkür ederim.
Yo yo sağ ol, Allah razı olsun. Bir adaklığımız vardı, onu şey yaptık, dua ettiğiniz yeter. Amin inşallah. Hadi görüşürüz.
Sağ ol. Hadi sizlere de afiyet olsun.
Hadi sağ ol.
Hasan emmi şey mi? Babamın emmisiymiş o mu? Ha.
Benim adım işte öyle konuştular.
Hasan'ın ismini vefat ettikten sonra koymuşlar. Buralarda yaşamışlar. Görüyorsunuz bizim köyde böyle tarihi yerler bayağı çok canlarım. Gidelim mi?
Gidelim.
Anca. Daha yer çok. Şurayı kapattım. Allah'ım gücüm gitmeyecek vallahi. <laughs> Şu ev çok güzel olmuş. Dur anne.
Burada yine yapıyorsunuz ya.
Dursun alan gider.
Gidelim de.
Hı. Elim ağrıdı.
Şuradan geri gidelim.
Gitme lan oradan inişten aşağıya.
Şuradan.
Şu ileride var ya.
He.
Sol
Oradan
Yeni diyorum da yol var mı yok mu?
tarafa döndün mü? He he var.
he var varsan git.
Sol tarafa döndün mü oluyor.
Sen gel bak.
Yüksel biraz daha geri gel de yanma annem. Buradan mı dönüyor? Ben de şu ileriden zannediyorum.
Buradan da Dursun Alamgil'e geldik.
Ben anladım.
Dur Yükselim. Yüksel'e burası tanıdık geldi ya.
Ne? Girdiniz mi?
Nereden hala yine ben.
Allah doğru dinliyorum ben de.
<laughs> Ne mi?
Şunu kapat geri at.
Sevdin, iyi olmuş mu?
O çok güzel olmuş, eline sağlık.
Hep yazmışlar nasıl ağladık, nasıl sesi varmış amcamın diye.
Beğenmişim.
He.
<laughs>
Ne gördünüz? Kestiniz değil mi?
He.
İyi etmişsiniz o zaman.
Temizlik yaptım. Bunları da kestiler.
Gel la Yüksel. Uyudun mu la?
Uyumadı da büzüldü.
Anne ben anladım.
Allah Allah.
Yo annem giderik.
İzleyicimize dua ettin yeter.
Sağ ol.
90 yorum.
Mez olur mu?
Ne mi? Hadi.
Hadi sizlere afiyet olsun.
Annene çok selam söyle babana.
Annem arabada.
Ana ne var?
<laughs>
Değil mi?
Gel bu köye götürüyor, elmaslara gidiyor.
İyi annem iyi. Selam söyle gelmese de.
Hadi görüşürüz.
Aleykümselam.
Sen de kızlara söyle halam.
Başka zaman inşallah işte etler var ya içinde şey yapmasın.
Ne yapmam?
Yine geldik biz buradan hocam. Eniştemi nasıl sevmişler.
Burayı iyi olmuş bak, golgelik iyi olmuş.
Olsun ya. Enişte sen nasıl sevmişler müziğin, öyle geldi söyleyeyim. <laughs> Hep ağzına sağlık, Allah'ım ömür versin yazmışlar.
Sağ olsunlar kızım.
Hadi hayırlı günler.
Hadi görüşürüz.
Görüyor musun Hasan, öyle çekelim mi?
Anne dönüyordu.
Görünüyor muydu? Şöyle yapsam sanki ne güneş gelir ki?
6. evimizde verdik arkadaşlar. Şimdi 6 anne.
6 oldu.
Evet.
Hı hı.
Sen karıştıracaksın. Bir bize bir Gülzar abla gile ki bir Kemal dayıma 3, Menduh Ahmet'e 4, Arif abiye 5, halam gele 6.
2. He. 6 oldu, 6.
Şurada verdik mi 7 oluyor.
O nereye yazsa?
Öte yana doğru et.
Nereydi onların? Şurada değil mi de mi? Nereye eledik ya? Buram mı da?
Anne ben annem.
Dur annem dur.
Ben.
Evet arkadaşlar, birini de annem vermeye gidiyor. Ben biraz çekindim, gitmedim burayı bilmediğim için.
Evet, bilmediğimiz yer olduğu için.
Normalde biliyorum da yani pek sohbetim yok.
Ne yerleri?
Durumlar pek iyi değil. Koyunun kafalarını da istemişlermiş.
Tam evin olduğu yeri göster. Şurayı zannetmesin.
Orayı da şey yaptık. Şu arada bir sokak, şurada bir arabanın yanında.
Küçük bir ev var orada, bir göz bura.
Evet. Yok ya, bilirler onlar. Şurada zaten değil. Evet arkadaşlar, şimdi bizim köydekileri bitirdik. Şöyle Gülağaç'a doğru gidiyoruz. Ablamın bir tane kargosu varmış Gülağaç PTT'den. Onu alacağım. Ondan sonra inşallah Demirci'ye gideceğiz. Öbür adağımız da ablam orada dağıtacak.
Evet arkadaşlar şöyle PTT'mize geldik. Ablamın kargosunu alalım diye devam edeceğiz demirciye. Evet arkadaşlar şöyle kargomuzu da aldıktan sonra ablamın mahallesine doğru gelmiş bulunmaktayız. Burayı şeyciler bakacağım şöyle daha örteceklermiş. Ne zaman geldiler bilmiyorum yolu da. Şöyle.
İn çiçeğim. Hoppa de. Bir daha bas. Ben tutuyorum, korkma.
Evet arkadaşlar şöyle getirdik bunu. Annem ve Cansu alacak. Ben de Elmas Hanım'ın şurada kargosu var. Ben de onu alırım.
Ablam gelsin de ondan alalım. Sen nasıl
O zaman ablamdan ikiniz alın.
Ben çağır.
Şurayı ört anne.
Ha geliyorum.
Elmas Hanım kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Kargon getirdim.
Hoş geldin.
Eti de getirdim. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz.
Dimili mi ne? Şal var mıymış bu ayağındaki neymiş bacım?
Örtün gelin arabamızı.
Hoş bulduk.
Yapıyorum. Kedilere ev yaptıydım. Şunlardan yaptıydım şunlardan. Bunlardan yaptıydım. Sonra kızdı bana, ben de güzelliyorum.
Evet arkadaşlar ben ablamın kargosunu getirdim. O da dün bana kargo almışmış.
İşte bu da senin kargon.
Evet bak görüyorsunuz.
Şerife teyze göndermiş Hasan bunu. Şerife Çaylakoğlu.
Evet Şerif ablam göndermiş bunu.
Şöyle ben senden önce açtım tabii ki.
Ablam açmış. 4 tane göndermiş. 3'ü Hasan'a, biri sana demiş.
Evet, birini bana vermişti. O yüzden.
Sağ olsun Şerif abla. Bundaki zeytinler
Allah bin kere razı olsun.
Güle güle yiyin diyor.
arkadaşlar bizim burada da var da zeytin yani ben böyle zeytin hiç görmem.
Yaz.
Geçen de göndermiş sağ olsun.
Allah razı olsun.
Allah bin kere razı olsun.
Tartışılmaz yani.
Allah'ın kumdaki kattıkları altın olsun.
Yani amin inşallah.
Çok güzel, şöyle göstereyim. Hatta Şerif abla dedi ki Elmas bir bakaydın tadına dedi. Ötekiyle aynı mı lezzeti dedi. İnan açmadım Şerif abla dedim. Şöyle bir izleyicilerimize göster istersen. Bunu Şerif abla şey yapmış. Süsüsü yağ, zeytinyağıyla yağlandırmış.
Evet.
Biraz yarım gibi mi? Üstü bana öyle mi geldi?
Doğru.
Şöyle açalım.
Aynı, hepsi aynı mesela.
Zeytinler hep aynı. Cümle geçmişlerinin ağzında bulunsun.
Kokusu bile farklı. Bilmiyorum arkadaşlar, bizim burada da satılan var.
Aynen. Kesesine bereket.
En iyisini alıyoruz ama ben böyle görmedim hiç. Sağ olsun Şerif abla da bizi düşünmüş.
Biz de ona hediye gönderecek.
He, biraz biz onları gönderelim.
İnşallah.
Şerife teyzeme
Yani.
Evet.
buranın organik toz biberinden şeylerinden göndereceğim ben de.
Peynir de göndereceğiz değil mi?
Evet, peynir.
İnşallah.
He.
Kekik, nane.
Acı, kendine
Nane de istiyor yazık.
Bu arada bizimkiler gelmiş, çok mutlu oldum.
acısın ben de he.
Hasan kurban kesmiş herhalde. Siz de zaten görmüşsünüz
Adaklarla evet.
Adaklarını kes.
bir tane izleyicimizin. Bana da getirmişler. Güler teyze.
İki kişiye kestik. Birini bizim oraya şey yaptık. Güler onu şey yapmam var.
Sen de adacağım sen de.
Onu demek istemedi.
Tamam. Ha.
Onu he,
İsmi dememiş he.
Tamam.
ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz. Onu şey yaptık. Bir de bizim oradan Hülya ablanın oğluna şey yaptık.
Tamam. Ha.
Yani Kocaeli'den.
Biz oranı kim dağıttık sana da getirdik.
Bu da benim kargommuş. Bu da bana.
Ablam da o zaman ablamın kanalında bunu görebilirsiniz, bu ne var diye.
Evet.
O zaman arkadaşlar benden bu kadar.
<laughs> Kardeşlik bu olsa gerek.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın inşallah. Abone değilseniz abone olun.
Evet.
Zil butonunu açarsanız takipte kalabilirsiniz. Anında videolarımızdan haberdar olursunuz.
Evet.
Şimdiden herkese birer birer teşekkürler ediyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça
Allah razı olsun.
Hoşça kalın.
kalın.
Herkesten Allah razı olsun.